Haberi genel organlarında politik kadınlara
Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wordwall'da adam asmaca oynayacağız.
Kısa sürede ortaya çıktı. Oysa kılıçların iç çamaşırı değil, önündeki takılan bir sniper olduğu anlaşıldı.
Evet, şu anda giriyor. Şimdi kimisi küçük olduğu için küçüklerden bir başlayalım.
Açıklama yaptı.
Mevsimler.
Hakkında
Küçükler tanırlar belki.
süreciyle devam eden davalar bulundu. 2020 yılında da yasa dışı örgüt propagandası gözaltına alındı.
Girmesini bekleyelim. Evet, girdi. Şimdi bu nedir? İlk başta siz bir karar verin. Düşünün, düşünün. Videoyu durdurarak düşünün. Ben de o sırada yapacağım.
Avusturya'nın Salzburg takımını mağlup eden
Lan, yanlış yaptım.
Fenerbahçe galibiyet sonrası telefon arayarak Trabzonspor genç takımını ve yöneticilerini tebrik etti.
Evet. Cevap sonbahardı. Şimdiki kış.
Trabzonspor 19 yaş altı
Harfleri bulmak çok zor.
vardı.
Çünkü çok karman çorman yapmışlar.
Partnerler Forlan
<clears throat> Ben bunu yaparım.
gösterdi.
Nerede lan? Ha. Evet, bitmiştir. Evet arkadaşlar. Nerede? Ha.
Başarı Trabzonspor'un finalde
Evet, videomuz bu kadardı. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorumlara kaç doğru yaptığınızı yazmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.
Müjde. Çevreci.